Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle arkadaşlar e, BlockKade oynuyoruz. Siktirler önümde oldu. Al siktir, zombi önümde.
Allah belanı versin seni, ölme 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 yapma kanka, ölme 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 ölme. Yani yapma yapma ya kanka.
Anne ecdadını sikeyim, etmiyorum.
Korkuyorum.
Hakkımı helal etmiyorum.
Kanka korkutma beni kanka ya. Kanka neredesin? İnsanlar nerede?
Kanka rastgele bir yere saklandım ben.
Neredesin lan sen?
Siksinler beni kanka. <laughs> Bilmiyorum.
Geliyorum sana, geliyorum sana kanka. Kanka zombi var mı?
Kanka illa... Hayır.
Kanka geldim ben, selam.
Neredesin?
Geldim.
Sen insan mısın, zombi misin?
Girişi bilmiyorum.
Vay oha.
Kır lan.
Bunlardan mı aldın? Lan bana niye almadın direkt?
Zırh.
Neyse dur sus.
Tipim nasıl?
Ne? Değişik.
Skinim nasıl?
Değişik. Skin'i mi aldın?
Skinim nasıl?
Güzel. Elindeki silah da güzel.
Bak kanka, bu da benim tabancam.
Aynı bizimkinde.
Göster.
Bak.
Hayır kanka, seninki kahverengi.
Evet ama aynı hasara sahip.
Kahverengi satın aldım ama ben.
Aynı hasara sahip.
Biliyorum. Kanka ben boru da aldım, boru.
Ha siktir. Kanka oyun güncelleme geldiğinde çok değişmiş sesler.
Kanka benim üstüm nasıl?
Aa zombi girmiş.
<laughs> Siktir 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 ya.
Zombi.
Yiyeceğim lan götünü, yiyeceğim lan götünü senin. Oğlum etini kemiğini geliş karıştırıp içeceğim onu senin.
Oğlum molotof.
Çaktırma, ben burada yokum. <laughs> Kendini öldürdü lan.
Molotof. <laughs> Neyse. En azından canınızı götürdüm baya. Oğlum adam nasıl içeri girdi?
Biliyorum.
Evet geldik arkadaşlar. Uhu. Neyse adam A F K zaten.
Neredesin kanka sen?
Eee cehennemdeyim. Burası yanıyor kanka, ateş ateşler var. <laughs>
<laughs> Kanka, kanka yanında zombi doğdu.
Aa! Allah belanı, Allah belanı versin. Allah senin cezanı versin.
Aa, götüm göt.
Öldürse bana ebenden sikeyim.
Gel geldi bu gel.
Oy, can bastım, can bastım, can bastım. Bir bok yapamazsınız bana.
Oğlum gel birlikte hayatta kalanlar ordusu kuralım amına.
Siktir git, siktir git, siktir git, siktir git. Ananı sikeyim ya. Senin ben gelmişini geçmişini sikeyim.
Ah siktir, sen öldün mü?
Sen ölmedin mi lan? Piçe bak piç.
<laughs> Yapma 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 kanka.
Gel lan buraya. Neredesin? Aha orada birini gördüm. Lan piçsin oğlum. Tam bir piçsin ya.
Kırılmıyor mu lan bu?
Git karı gibi bağırıyorum bak. Karı gibi bağırıyorum bak. Siktir git.
Oğlum şey nerede, ben merdiven nerede, ben onu arıyorum. Ulan ne biçim? Amına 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 amına. Lan yemedi. Kır kır.
Kanka biz hayatta kalanlar ordusunda yaşıyoruz.
Amına! Al sana orada. Al sana orada. Herkesi öldürdüm neredeyse.
Kanka bağırma. Ayıp. Neredesin sen? Ha.
Herkesi yedim kanka, bakarsan yana. Herkesi yedim.
Kanka birazdan ben de ııı diye dolaşacağım biliyorsun değil mi?
Kanka sesler geliyor da siz neredesiniz? Aa gördüm. Orada birini gördüm. Acaba adı... Yok lan sen değilmişsin.
Yapma be kanka yapma be. Skin nerede olduğumu söyleyeyim mi?
Bu da zombi oldu.
Yapma be kanka, yeme onları. Yazık, günahlık da onlar.
Oğlum testere sesleri geliyor da nereden geliyor acaba? Aa biri, biri daha var.
Kanka,
Kanka birini daha yedim.
kanka yeme öyle kişileri, ayıp oluyor bak. Dur.
Kanka seni de yiyeceğim daha, merak etme.
Ay yapma kanka yapma, ayıp oluyor. Kanka zırhlı bloklarımı bloklarla çevrili olduğumuz için bir şey olsa
Yapacağım ilk şey götünü yemek kanka. Fakat kapı nerede? Kapıyı arıyor mu? Aa orada biri var. Gel buraya. Ha. Yalayacağım seni.
aha inşallah o düşündüğüm kişi değildir.
Sen değilsin zaten adam.
Aa gördüm, bir tane zombi gördüm, bir tane zombi gördüm.
Ha da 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 da. Yedim. Selam kanka, nasıl gidiyor? Selam kanka, nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor kanka? Oo yedim seni. Seni yedim kanka. Yedim seni. Aman ya. Onu da yedim. Kanka al.
Kanka.
Kanka taba bas ve bana bak. Taba bas ve bana bak.
Kanka sen kaç kişi yedin? Oha beş kişi yemiş adam. Adam yedikçe yemiş lan.
Altıncı da sen olacaksın.
Oğlum ne kadar amelsizsin lan.
Ne? Baba pro yani. Sen neredesin?
Götür sen götür. Adam trolledim.
Kanka adamı şu an seni yiyeceğiz biliyorsun değil mi? Kaçmanı tavsiye ederim. Bir yere saklandın ya sen. Oraya geliyoruz şu an. Kapıları şu an kırıyoruz.
Kanka sis bombası ne kadar zamanda sürüyor?
Bilmiyorum vallahi kanka. Bana sorma hiç. Hay ananı. Lan adam yok. Fake'miş bura.
Ay, kanka gel seni öldürelim.
Neredesin lan? Gel hadi, götün yiyorsa gel.
Hayır hayır hayır, <laughs> göz yemiyor. Yemiyor benimki.
Seninki yarrak yemez gerizekalı. <laughs>
Adam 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 önde şimdi bize bakıyor, tamam mı? Adamın arkasına ateş ettim, arkada zombi var zannetsin dedi.
Yok ben burayı yemiştim. Kanka sen neredesin lan? Bulamıyorum seni.
Kanka bulma zaten, isteyen yok.
Aha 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 aha. Bittin kanka sen. Sen bittin. Selamun aleyküm kanka. Lan lan lan.
Lan siktir git abi.
Yemek. Yemek.
Amına kadar.
Ah siktir.
Amına kadar.
<laughs> Adamın kafasını dört kere vurdum ama. Ah gördüm seni. Val. Val gördüm kanka seni. Etini, kemiğini, derini karıştırıp içeceğim. Daha doğrusu çişini kana neydi lan? Ee, e, çişini kana bulayıp içmezsem bana da gultekin demesinler kelimesi var ya.
Ha, onu demeye çalıştım. İki saattir onu demeye çalışıyordum lan.
Çişini kana kana karıştırıp içeceğim.
Lan.
Oğlum herkes şey, herkes aynı yerde dolaşırsa. Aa tamam.
Neredesin lan hoç?
Sen mi zombi oldun? Az siktir, nereden geliyor lan?
Arkandayım arkandayım.
Sikerim seni. Ee, sen misin lan?
Kanka
Ananı sikeyim.
Kanka burada yiyecekler sike tutarak.
Lan beni de alın.
Kanka orada sike sike yiyeceksiniz. Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin.
Has has.
Kanka ben zombiyim.
Allah belanı.
Ağzına etini kemiğini sikecek.
Allahu Ekber. Atladım ben kanka.
Ya bu benim, bu benim, bu benim.
Estestan grenade.
Molotof atma hoç.
Mayın. Ananı sikeyim, kendim mayını.
Ya yiyecektim ya.
<laughs> Oğlum çok güzel dövüştük lan. <laughs> Öyleyse.
Bak.
He.
Bak bu Left dörtte. Ay bak şimdi bir şey oynuyoruz. Horde Survivor iki. Bir ben kovacım, tamam mı? Ben kovaç.
Ee, kovacısın amına koyayım, sus bir. Lan herkes dağılıyor, ben de gideyim bari. Abi kaskını çıkartayım.
Neredesin?
Abi herkes bir yere toplandı var ya, şimdi ben bir zombi olacağım var ya.
Neredesin?
Böyle saklanayım. Has zaten zombi oldu. Kaç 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 kaç. Beni biri götümü yiyecek.
Neredesin am? Neredesin am? Neredesin am?
Selam kanka.
Neredesin amık? Buradayım amık.
Has siktir.
Neredesin am? <laughs> Kapı yapayım mı? Kapı yapmamı ister misin kanka?
Ananız.
<laughs> Sokakta duruyor insan.
Ya, ya, kendi, ya ben bu kadar bir gerizekalıyım ya.
<laughs> Kanka, kanka be.
Amına kodumun. Gerizekalı, kandırmıştım seni. Kandırmıştım lan.
Neredesin ki?
Kanka ben direkt yağdırıyorum. Rush. Rushlıyorum kanka.
Seni izleyeceğim.
Ee, ben zombi olursam var ya... A dediğim oldu lan. Ben zombi olursam sikerim dedim. Aman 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 aman.
Diyor sana saldırıyor göt. Göt. Kafa, kafanda bal kabağı geziyor gerizekalı.
Kim?
<laughs> Adamın, adamın silahı tamam diye. <laughs>
Nyam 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 ne ne gel lan buraya.
Oradan saldıramazsın geri. Ya adam, adam gitti anasını göt müsün?
Aa, gel.
O da öldü.
Aa, o da yedim. Kanka çok lezizler, ne yapayım? Aa, dayanamıyorum.
Oğlum rejim yap lan, rejim rejim.
Aa, ne bileyim kanka, çok lezizler. Seni de yerim bir gün.
Tamam. Kanka ben de senin götünden bir ısırırım.
Nyam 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 nyam.
Bir ısırırım leziz.
Onu da yedim kanka. Onu da yedim. Neyle vuruyor lan bu oyun?
Bir göt ne oldu, göt ne oldu, zırhım mı gidiyor? Ha, göt için değil kanka ordular.
Tam mermisi bitti, mermisi bitti. Mermisi bitti. Az siktir mermisi.
Ordular götler için değil kanka.
Dolduruyor, dolduruyor, mermisini dolduruyor.
İnsanlar için, onu da söyleyeyim. Birazdan öleceksin. Öleceksin zaten salak. Salak. Hayatta kalabileceğini mi zannediyorsun?
Ben de üst taraftan girerim, ne olacak?
Hadi git saldır lan yiyorsa. Çatıda gezeceğim. Git saldır lan. Adam mısın lan sen?
Dur ben bir. Uy. Aman ya. Elastik tum, elastik top.
Yiyorsa saldır lan, eğilmek ne?
La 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 la. Elastik tum, elastik top. Elastik amanım. Ananı sikeyim. Lay. I love you baby. Shoot, shoot ben shoot, shoot ben shoot, shoot ben shoot ben.
Oğlum hadi lan, sadece o kaldı.
Ananı sen can mı var bende?
Kaç canın?
Acaba kaç öleceğim gebereceğim.
Bak şehit ol kanka, şehit desinler.
Ben seni bir şey edeceğim kanka var ya. Adam gibi edeceğim hem de.
Kanka birazdan zaten şehit edeceğim beni biliyorum.
Ha öleceğim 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 öleceğim.
Yapma.
Ölmek istemiyorum abi. Abi üç yüz yirmi üç canım kaldı.
Ne? Arkada.
Aman ya.
Evet.
Kanka öldüm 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 öldüm. G G. G G.
Kim?
Ya böyle bir salaklık olamaz ya.
Berkay. Aa.
Kankam sevgili yapmış. Uuu.
Gerizekalı.
Ee, e, anladın sen. Arkadaşlar ben anlatayım. Şimdi anneannesi geldi. Dedi yanımda oturan kız kimdi dedi. <laughs> Böyle yapıcı kaldım.
Bir de saplamasan amına koyayım.
<laughs> Kanka o, o kimdi peki o? Sevgilim mi?
Kanka ben tek oturuyorum zaten, onu da biliyorum.
Manitan mı? <laughs> Lan annen gelip söyledi. Dur bakayım.
Evet söyledim.
Arkadaşlar geldim. Oh my god. Sıçmık torbası. Oh yeah baby baby. Kanka ben tek yaptığım kaçmak. I love you baby. Ananı sikeyim çıkılmıyor. Ne pis oğlum.
Neredesin göt?
Ne bileyim kanka. Bir yerde kendimi Kanka çok güzel bir yerdeyim.
Gel lan.
Çok güzel bir yerdeyim. Ananı s- <laughs>
Ya geri zekalı mısın sen?
Bak işe yararsa ama götünden sikerim ha. Götüne veririm kanka işe yararsa. Bu taktik. Bu taktik.
Zombi olup seni yemek istiyorum.
Lan e, ben gidiyorum kanka, bay bay.
Kanka insanlar ordusu buldum, oraya sığınacağım.
Siktir. Nerede? Aa gördüm. Hangisi sensin lan? Burada sen yoksun. Sen neredesin? Oh, aha zombi. Has ben zombi olmadım kanka ama arkamda milyonlarca zombi. Molotov. Hadi kim yanarsa. Oo ya, aa birisini yakmışım. Yanıyor. Öldü lan. Ben öldürdüm kanka. Kanka beni de alır mısınız? Selam kanka, nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor kanka?
Allah belanı versin.
<laughs>
Allah bir belanı versin. Bizi yiyen sen miydin lan?
Hayır ama bir birazdan bizi birileri yiyecek.
İnsan mısın lan sen?
Aman o soktum. Kanka insanım evet.
Kanka sen neredesin?
Kanka bir yerde saklanıyorum da zombiler var bir sürü.
Daha deminki yer mi?
Kanka yemin ederim on kişi vardı şey yerimizde zombi. Kurtulduk lan. Has geldi.
Kanka sen hala aynı yerde misin?
Ananı kend <laughs> ya salaklığım ya. Adamı da öldürdüm, kendimi de. Ne neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, bunun gibi şeyler gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.